Kızının adı?
Zeynep.
Zeynep. Benimki de Ayşe biliyorsun. Ayşe, Zeynep.
<laughs> Evet.
Böyle isimlere bayılıyorum. Zeynep'le aranız nasıl?
Zeynep'le aram gayet iyi.
Birlikte geçirdiğiniz vaktin niteliğinden bahsedebilirsin belki biraz.
<clears throat> Birlikte yaptığımız,
Sen neşeli de bir babasın. Müzik var, enstrüman var, oynuyor.
tabii canım ben soytarının tekiyim yani. Çok, tabii ki.
Evet. Hepimiz çocuklarımızın soytarısıyız.
Tabii ki.
Öyle de olmalıyız zaten.
Evet. Biz ne yapıyoruz? Bir şeyler çalıp söylüyoruz. Zeynep şarkı uydurmaya, besteler yapmaya falan çok meraklı böyle.
Genetik yatkınlık.
Yani aslında bütün çocukların içinde olan bir şey.
Anneciği de yatkın mıdır?
Anne de yatkın, evet.
Zeynep'in yatkındır.
Yani bütün çocuklar böyle bir şeye yatkın da biz bunları, bu şeyleri, hasletleri büyüdükçe kaybediyoruz.
Tabii.
Aman öyle yapma, ayıptır, günahtır diye diye.
Biz her şeyi bilerek doğuyoruz. Sonra öğreterek unutturuyorlar değil mi?
Evet, evet maalesef öyle oluyor.
Ha.
Bir de ağaçların tepesinde dolaşmaya çok müsait bir arkadaşımız.
Müsaade ediyorsun.
Yani böyle ip şeyleri var, kampları var.
Tedbirli bir şekilde. Oralara gidiyorsunuz.
Oralara gidiyoruz, oralarda enerjimizi atıyoruz.
Babanla da gider miydiniz bir yerlere?
Yani yok babamla giderdik ya. Şimdi düşününce benim babam terzi.
Ne iş yapar dede? Süper.
Evet, annem ve babam terzidir.
Kendi söküğünü dikebiliyor muydu?
Diker, diker, başka sökükleri de diker. Diker yani onun eli çok uzdur. <laughs> Eli, kalbi çok
Yani babanın söküklerinden biri değilsin.
değilimdir.
İyi, güzel.
Babamla mesela şeye İstanbul'daki o eski plajlara gittiğimizi ben çok hatırlarım.
Aa,
İşte Kartal, Küçük Yalı, Çamlık, Süreyya Paşa falan.
belki moda.
Efendim?
Moda belki.
Moda'ya babamla hiç gitmedik ama yok oralara da gitmedik ama biz daha çok Cevizli Kartal hattında.
Salacak. Oralar. <laughs> Tamam.
Yani o bölgede şey yapardık yani.
Kendi otorite alanımızda takılırdık.
Yani böyle elinden tutup şeydeki Rahmanlardaki bostanın içinden geçip domatesler falan bir işte bir peynirle birlikte hemen bostanın bitim yerindeki kumsaldan denize girdiğimizi falan çok hatırlarım. Demiryolu kampına falan.
Hem karnımızı doyururduk.
Evet ya çok.
Demiryolu kampı. Ne güzel.
Evet tabii.